İslâm dini yetimlerin hakları konusunda son derece hassas hükümler getirmiştir. Kur'ân-ı Kerim'in muhtelif ayetlerinde yetimlerin haklarının gözetilmesi konusu hasreten emredilmekte, gerekli özeni göstermeyenler de şiddetli bir şekilde yerilmektedir. Bu konuda kendisi de yetim olarak büyüyen Hazreti Peygamber'in son derece hassas olduğuna dair pek çok örnek zikredilmektedir. İslâm dininin mensupları Kur'ân-ı Kerim'in emirleri ve Hazreti Peygamber'in uygulamalarından hareketle İslâm tarihi boyunca yetimlerin himayesine özel bir önem atfetmişler ve her toplum kendi şartları çerçevesinde farklı uygulamalarla bunu sağlamaya çalışmıştır. Bu çerçevede velayet müessesesi, akile müessesesi, vasiyetlerde yetimlerin gözetilmesine yönelik fıkhi hüküm ve uygulamalar en dikkat çekici olanlarıdır. Genel olarak bakıldığında Osmanlı toplumunun bu konuda önceki İslam toplumlarından tevarüs ettiği uygulamaları devam ettirdiğini ve bunları daha da geliştirdiğini söyleyebiliriz. Arşivlerde ve şer'iye sicillerinde yer alan pek çok kayıtta özellikle velayet müessesesinin ve vasiyetler yoluyla yetimlerin korunmasına yönelik prensiplerin etkin bir şekilde işletildiğine şahit olmaktayız. Vakıf ve yetim malları hukuki açıdan koruma altına alınmıştır. Ancak bu konularda sadece hukuki tedbirlerin alınmasıyla yetinilmemiş, buna ilaveten uygulanabilir ve etkin ekonomik düzenlemeler de yapılmıştır. Vakıflar vasıtasıyla himaye altına alınanlar arasında elbette ki yetimler de yer almaktadır. Genel olarak düşünüldüğünde vakıfların muhtaç durumdaki yetimler için bir sosyal güvenlik şemsiyesi oluşturduğu söylenebilir. Bütün vakıfların meşrutun lehi, yani vakfın imkanlarından faydalanabilecek kişiler arasında yer alan fukaranın içinde yetimler de bulunmaktadır. Bu çerçevede vakıf müessesesinin farklı uygulamaları olarak karşımıza çıkan mahalle ve köylerdeki avarız vakıflarının esnaf teşekküllerine ait esnaf sandıklarının, Yeniçeri birliklerine ait orta sandıklarının ve benzeri kuruluşların diğer fonksiyonlarının yanında ilgili oldukları topluluğun veya mensuplarının yetimlerine yönelik ciddi bir destek oluşturduklarını, fakir ve muhtaç durumda olan yetim çocukların gündelik ihtiyaçlarının yanında barınak ve eğitim gibi ihtiyaçlarını da karşıladıklarını söyleyebiliriz. Bazı araştırmacılar tarafından çeşitli şekillerde eleştirilen Ve zürri vakıflar, ehli vakıflar veya evlatlık vakıflar gibi adlarla da anılan aile vakıfları, vakıf kurucularının neslinden gelen kişilerden muhtaç duruma düşmesi muhtemel olanlar için bir teminat oluşturmaktaydı. on yedinci yüzyıldan itibaren yaygınlık kazanan zürri vakıflardan, yani aile vakıflarından istifade edecek kişiler arasında vakıf kurucularının neslinden gelenlerin öncelik sahibi olması önemlidir. Zira bu tür vakıflarda özellikle evlenmemiş kız çocuklarıyla dul eşlere ve küçük çocuklara geçimlerini sağlayacak bir gelir temini söz konusudur. Bu açıdan bakıldığında aile vakıflarının önemli bir fonksiyon icra ettikleri görülmektedir. Vakfiyede belirtilen şartlar çerçevesinde vakfın neslinden gelen kişilere mütevellilik, nazırlık, imamlık, muallimlik veya müderrislik gibi iş imkanları sağlandığı gibi vakfın gelirinden pay tahsis etmek suretiyle de asgari düzeyde de olsa bir geçim imkanı oluşturulduğunu söyleyebiliriz. Vakıfların yetimlere yönelik faaliyetleri bunlarla sınırlı değildir. Vakıf müesseseler arasında yer alan ve yetimlerin barındırılması amacıyla kurulan Darül Eytamlarında burada özellikle zikredilmesi gerekir. Bütün masrafları ilgili vakıf tarafından karşılanan Darül Eytamlar'da kimsesiz çocukların her türlü ihtiyacının karşılandığı görülmektedir. Ayrıca son dönemde kurularak önemli hizmetler gören ve günümüzde de benzer hizmetlerini devam ettiren Darüşşafaka ve Darülaceze ile yetimhaneler ve yine günümüzdeki Çocuk Esirgeme Kurumu'nun ilk nüvesini oluşturan Himaye-i Etfal Cemiyeti gibi kurumları da burada zikretmek gerekir. Bütün bunlara ilaveten Osmanlı toplumunun yetimlerin mallarının korunması ve ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla kendine özgü bir kurumu da geliştirerek yaygın bir şekilde uyguladığına şahit oluyoruz. Özellikle eytam sandıkları olarak adlandırılan bu kurumun tarihi gelişimi ve işleyişi incelenmekte ve günümüz açısından benzer bir kurumun oluşturulup oluşturulmayacağı meselesi tartışılarak bazı önerilerde bulunulmaktadır. Eytam sandıklarının çıkış noktası, vefat eden ebeveynden yetimlerine intikal eden malların zayi edilmeden sağlıklı bir şekilde muhafaza edilerek rüşt yaşına, yani hukuki olarak malları üzerinde tasarruf etme ehliyetine sahip olduğu yaşa geldiğinde sahibine ulaştırılması anlayış ve sorumluluğudur.
Bu kurum Osmanlı toplumunda önceleri ferdi olarak uygulama alanı bulmuş, sonraları kurumsal bir hüviyet kazanarak on dokuzuncu yüzyılın ortalarından itibaren devlet eliyle yönetilen önemli bir fona dönüşmüştür. Günümüzle mukayese edildiğinde finans sektörünün yeterince gelişmemiş olduğu bir dönemde eytam sandıkları adıyla doğrudan yetimlere yönelik bir fonun kurulup işletilmesi dikkat çekicidir. Bu tür örneklerden hareketle ve yaşanan tecrübelerden de istifade edilerek günümüzde de benzer fonların oluşturulması düşünülebilir. Günümüzde oluşturulacak benzer bir eytam fonunun gelişen iletişim imkanları ve finansal enstrümanların kullanılmasıyla çok daha etkin bir şekilde işletilmesi mümkün olabilecektir. Bu suretle yardıma muhtaç kimsesiz çocukların çok daha geniş imkanlara kavuşturularak topluma kazandırılması imkan dahilindedir. Böylelikle aynı zamanda sokak çocukları ve çocuk suçlular gibi meselelerin kaynağından çözülmesi yönünde önemli adımlar atılmış olacaktır.